Merhabalar, Azar Azar Her Telden YouTube kanalıma hoş geldiniz. Desteğinizin benim için çok kıymetli olduğunu belirtmeliyim. Kanalıma devam edebilmem için siz izleyicilerin kanalıma abone olup beğen butonuna basıp düşüncelerinizi yorum kısmında belirtip sayfanızda paylaşmakla kanalıma destek olabilirsiniz.
Bugün de Alman pastası yapma günü. Alman pastası için bir çay bardağı şeker, bir çay bardağı nişasta, bir çay bardağı ılık süt, bir çay bardağı ılık su, bir çay bardağı sıvı yağ, bir tane de yumurta var. Bir paket instant maya, bir çay kaşığı da karbonatımız var. Bunların şöyle kenara alıyorum. Instant mayayı derin yoğurma kabına boşaltıyorum. Bir çay bardağı süt üzerine, bir çay bardağı ılık su, bir tutam tuz, bir çay bardağı sıvı yağ, bir tane yumurta, bir çay kaşığı kabartma tozu. Bunları önce güzelce çırpıyorum. Bir çay bardağı şekeri de ilave ediyorum. Bir çay bardağı nişastayı da döküyorum. üç bardak unu koydum. Bir bardak unu da ölçüp yanıma alıyorum ve bunu yoğurmaya başlıyorum. Ben de ilk defa yapıyorum. Bakalım nasıl olacak. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur olmalıymış. Bayağı cıvık oldu. Kontrollü dökmem gerekiyordu ama kaçtı. Bakalım nasıl olacak. Un olmalı. Bir kaşık daha. Bence bu kıvam yeterli. Şimdi üzerine streç filmle kapatıp hamurum dinlenip mayalanırken ben de dolgu kremasını hazırlayacağım. Krema için bir yumurtanın sarısı, bir çay bardağı toz şeker, iki su bardağı süt, bir yemek kaşığı buğday nişastası, iki yemek kaşığı un koyarak güzelce çırptım. Topaklanmaması için ön hazırlık olarak çırptım. Şimdi ocağa alıyorum.
Bütün malzemeleri tencereye aldım. Tenceremi ocağa aldım. Ocağın altını yakıyorum. Isınıncaya kadar yüksek ateşte, ısındıktan sonra da kısık ateşte muhallebi haline gelinceye kadar topaklanmaması için hızlı hızlı karıştırarak pişiriyorum. Ben de çok heyecanlıyım. Bakalım nasıl olacak. Krema kıvamına geldi. Altını kapatıyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Güzel oldu kıvamı.
Bir paket krem şantiyi dolgu malzemesi olan kremanın üzerine döktüm. Şimdi biraz gürültü olacağı için sesini kısacağım. Güzelce öncelikle tozmaması için şöyle bir karıştırıyorum.
Evet, kremamız da hazır. Evet, kirazımı doğradım. Böyle küçük küçük bir kirazı üçe bölecek şekilde doğradım. Bunu kenara aldım. Bir dilim kavun kesip bir kısmını da kavunlu yapmak istiyorum. Onun için kavunu şu şekilde ince ince dilimler halinde yapıyorum. Çok çok ince olmasına, zar gibi olmasına gerek yok. Sonuçta pastanın arasına konulacağı için pasta boyunca da olabilir. Şimdi bir tane de şeftali soymak istiyorum. Bu aparatla kolayca soyabiliyorum. Şeftaliyi de dilimliyorum. Evet, meyveleri minik minik doğramaya çalışıyorum. İnce ama iri dilimler yapıyorum bu şekilde. Bunları bu şekilde minik minik yapmak istiyorum. Şeftaliler çabuk karardığı için en son şeftali doğranmalı. Çok minik olmasına gerek yok. Bu büyüklük ideal benim deneyimlediğime göre. Çünkü biz dayanamadık. Pişer pişmez tadına baktık nasıl oluyor, nasılmış diye. Gayet güzel oluyor. Meyvelerin çok büyük olması güzel olmuyor. Hatta bunları küp küp de doğrayabiliriz. Herkes deneyimlediği zaman kendi yöntemini bulacaktır. Evde çilek yoktu aslında, çilek olsaydı. Şu anda elimde çilek olmadığı için çilekli yapmadım. Meyvelerim hazır. Pastaların arasına yerleştirmeye çalışıyorum. Meyveleri yan tarafa alıyorum. Hamur mayalanmasını beklerken iç dolgu malzememiz olan kremayı hazırladım. Meyvelerimi hazırladım. Kiraz, şeftali ve kavun vardı evde. Bunlardan hepsinden birer ikişer yapıp hangisinin daha güzel olduğunu test etmek istedik. Onun için üç meyveden de yapmaya karar verdik. Bakalım nasıl olacak? Bakalım hangisi, hangi meyveli daha güzel olacak? Birkaç tane de sade yapıp hangisinin daha güzel olduğunu anlamak için hep meyveleri denemiş olacağız. Çok güzel kabarmış hamurumuz. Hamurun havasını indiriyorum. Zemini bol unluyorum. Yapışkan bir hamur olduğu için bol un attım. Merdaneye yapışmaması için bir miktar un da hamurun üzerine atıyorum. Merdane yardımıyla şöyle bir kalıbım var. Bunun da buradan başlıyorum. Bunları tepsiye alıyorum. Kalan hamurumu da bu şekilde açıyorum. Aşağı yukarı bir santim kalınlığında olacak. Bunları da yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum.
Tepsinin üzerini temiz bir bezle örtüyorum ve onları dinlenmeye bırakıyorum. Ben de kalan hamurları şöyle bir tepsim var. Tepsime biraz un serpiyorum. Bu hamurları bu tepsime alıyorum. Bunları da dondurucuda muhafaza edeceğim. Hamur bitinceye kadar bu işleme devam ediyorum. Bu da tepsi mayasına bıraktığım hamurlarım. Tepsi mayası için hazırladığım on on beş dakika dinlenmeye bırakıyorum. Hamurlar tepsi mayası oldu. Bakalım piştiklerinde nasıl olacaklar. Alman pastası. Ekmeklerim fırından yeni çıktı. Dumanı üstünde. Şimdi bunları soğuması için tabağa alıyorum. Şöyle altında göstereyim. Güzelce kızarmış. Nasıl olsa yanlarını keseceğim için böyle batırmamda hiç sakınca yoktur. Çok güzel pişmiş. Bir parça soğuduktan sonra kremasını ve meyvelerini dizayn edeceğim. Bakalım nasıl olacak. Hala çok meraklardayım. Şimdi de pastaların arasına yerleştirmeye çalışıyorum. Meyveleri yan tarafa alıyorum. Sıcak kesersek dağılıyor. Onun için mutlaka soğuduktan sonra kesmeli. Bir misafir geleceği zaman bunu akşamdan hazırlayıp sabahına kremasını, meyvelerini hazırlayıp arasına koymakla çok pratik, yapımı kolay hem de lezzetli bir pasta oluyor. Gelen misafirlerin de çok hoşuna gideceğine inanıyorum. Ben misafirliğe gitsem bayıla bayıla yerim. Kesme işlemi de tamam. Kapaklarını böyle bir kaba alıyorum. Ebatları birbirine yakın olursa kapatırken hangisi hangisinin kapağıdır diye karışıklığa meydan vermemek için boyutlarının aynı olmasında fayda var. Boyutlarını ben aynı aparatla kestim ama tepsi mayalanması sırasında inceliğini kalınlığına göre değişiklik göstererek bir kısmı küçük bir kısmı büyük oldu. Kremayı alıyorum. Pastamın üzerine yayıyorum. Miktarını da yapan kişiler çok kremalı seviyorsa arasına çok koyabilir. Hatta iki parçasına da krema sürülebilir. Ben iki parçasına da krema süreceğim. Krema olduğu sürece ekmeğe yağ sürer gibi zaten kremamız da yumuşak bir yağ kıvamında oldu. Tek kat sürülecekse kesinlikle ince bir tabaka olmamalı. Bu da en son kalan hamurumdu. Elimde bu şekli verdim. En güzeli de bu oldu. Çok büyük olmasını istememiştim zaten. Boyutları gayet iyi oldu. Bir kişi eline aldığı zaman tüketebilmeli. Pastanede satılan Alman pastaları çok büyük. Ortadan kesmemiz gerekiyor. Kestiğimiz zaman da pastamız dağılıyor. Şimdi benim kremam olduğu için ben kapaklarına da krema sürüyorum. Krema bitinceye kadar kapaklarına da süreceğim. Bu işi yaparken ellerimize krema bulaşabilir. Dileyen eldivenle de yapabilir. Bu da son pasta kapağı. Bunun da kreması sürüldükten sonra meyveleme işlemine geçeceğim. Krema işim de şu an bitti.
Evet, geldik en güzel, en görkemli kısmına. dokuz tane pastam var. üç tanesini kirazla, çilek kadar hassas olmadığı için şöyle biraz bastırıp tutmasını da sağlayabiliriz. Şeftalili, meyvelerin dışarıya çıkmasında hiç sakınca yoktur. Çıkabilirler. Öyle. Bu da yeterli. Ortadakini karışık meyveli yapacağım. Evet, minnoşlardan da koyayım. Dilim yaptım şöyle. Kesinlikle minik doğramalar daha güzel. Evet arkadaşlar, bunları karışık meyveli yaptım. Bunları bir tane kirazlı, bir tane şeftalili, bir tane de kavunlu yaptım. Görüntü muhteşem oldu. Tadı görüntüsünden daha muhteşem. Yemelere doyamayacağınız bir pasta oldu. Bakar mısınız? Güzelliğe. Muhteşem. Neyse, ben kapaklarını kapatıyorum. Evet, bakar mısınız? Muhteşem oldu. Muhteşem. Gerçekten. Evet, pudra şekerini de üzerine attım. Öyle elime alayım tabağa. Yani nasıl göstersem bilemedim ki bu güzelliği. Dediğim gibi biz tadım testini yaptık. Hem de pişer pişmez yaptık, sıcak sıcak. Kişiye göre değişebilir hangi meyveyi tercih edeceğiniz. Biz karışık meyveliyi sevdik. Bakalım siz hangi meyveliyi seveceksiniz? Kavunlu yaptım, şeftalili yaptım ve kirazlı yaptım.
Kanalıma abone olup beğen butonuna basıp farklı fikir ve önerilerinizi yorum kısmında belirtip sayfanızda paylaşarak kanalıma destek olursanız çok mutlu olurum. Bugün de bu kadardı. Hoşça kalın, mutlu kalın.